Herkese merhabalar. KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir Haziran, günlerden çarşamba, hep birlikte yeni bir aya başlıyoruz. Aynı zamanda bugün günlük olarak yaptığımız KuCoin Talk yayınlarının yüzüncü bölümünü çekiyoruz. Bu da benim için ayrıca özel ve yüzüncü bölümü özel olarak tabii ki bir de etkinliğimiz olacak. Etkinliğin detaylarını ise videonun sonunda anlatıyor olacağım. Öncelikle küresel piyasaları inceleyeceğiz. Arkasından kripto para haberleri ve teknik analizle yayınımızı sonlandırıyor olacağız. Haydi başlayalım o zaman. Evet, küresel piyasalara baktığımızda dün Türkiye tarafında yataya yakın pozitif kapanışlar gördük. A B D tarafında ise yataya yakın negatif bir seyir vardı. Şu an açık olan Asya piyasasına baktığımızda seyrin karışık olduğunu görüyoruz. Özellikle Çin tarafında, e, endeksler yataya yakın diyebiliriz. Yine Nikkei tarafında, yani Japonya'da da endeksler yataya yakın pozitif seyrediyor. Emtialara geldiğimizde altında bir düşüş eğilimi var. bin sekiz yüz otuz üç dolar seviyelerindeyiz. Gümüş yirmi bir nokta kırk altı, Brent petrol ise yüz on beş dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Dövize baktığımızda dolar T L paritesi on altı otuz dokuz ve euro T L paritesi ise on yedi elli beş seviyelerinde. Kripto para piyasasına baktığımızda Bitcoin otuz bir bin beş yüz seksen beş dolar, Ethereum bin dokuz yüz otuz beş dolar ve K C S'de on yedi nokta altmış üç dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Öncelikle tabii ki haberlere geçmeden önce şöyle aylık olarak market cap'ine göre ilk yüzdeki coinlerin bir durumunu inceleyelim. Bugün bir Haziran sabah saatlerindeyiz. Bu veri bize ne gösteriyor? bir Mayıs tarihinde sabah saatlerindeki aslında duruma göre kıyaslama yapıyoruz. Bitcoin Mayıs ayında, e, hatta Haziran'ın biri de dahil olmak üzere yaklaşık yüzde on yedi oranında bir düşüş görürken Ethereum'da bu oran yüzde otuza yakın. S H I B tarafında yüzde kırk beş, AVAX'ta yüzde elli altı, A P E'de yüzde altmış gibi düşüşler var ve piyasada pozitif ayrışan ilk yüzde yer alan üç adet tabii ki, e, coin'imiz var. Burada, e, Luna'yı görmüyoruz. Luna bildiğiniz üzere zaten, e, oldukça çok değer kaybeden varlıklardan birisi yüzde yüz olarak görünüyor. E, Tron'a baktığımızda yüzde on yedi nokta yetmiş sekiz oranında bir yükseliş sergilemiş. X C N yüzde yüz üç oranında bir yükseliş sergilemiş ve S F M'de yüzde elli dokuz oranında bir yükseliş sergileyerek piyasa genelinden pozitif ayrışmış ve aslında düşüşü çok derin olmayan kripto varlıklardan bir tanesi de K C S bir aylık değişimde yüzde ikilik bir düşüş sergilemiş. Evet, Basel Komitesi'nden bir haberimiz var şimdi. Kendileri kripto paralarla ilgili aslında bir yorumda bulundular.
Özellikle bankalar kısmında bankaların e, elinde kripto para bulundurması ile ilgili bir takım kısıtlayıcı önlemler alınması gerektiğinden bahsettiler. Hem bankaların sağlığı hem finansal istikrar için bunun gerekli olduğuna değindiler. Bu sadece bir fikir olarak şu an ortaya çıkıyor. Ancak tabii ki ilerleyen dönemlerde e, bu anlamda bir regülasyon olur mu? Bunu da görüyor olacağız. Avrupa Birliği tarafından bir haberimiz var. Avrupa Birliği'nde regülatörler enflasyonun artışı ile birlikte yatırımcıların kripto paralara yönlenebileceğine değindi ve bunu söylerken regülasyonlar için ortak bir çerçeve belirlenmesi gerektiğinden bahsettiler. Yapılan açıklamalarda enflasyonun artışı ile birlikte kripto paralara bir yönelim olabileceğini söyleyen Avrupa Birliği regülatörleri aynı zamanda ortak bir yasal çerçeve istiyorlar. Yani herkesin uyum sağlayabileceği bir yasal çerçeve. Bunu isteme sebeplerini de belirtirken özellikle riskin artışı konu oldu. Yani bu ne demek? Şöyle de söyleyebiliriz. Enflasyonun artmasıyla birlikte yatırımcılar kripto varlıklara geçiş yapabilir. Evet, bunu pandemi döneminde enflasyon artış beklentisiyle görmüştük. E, ve bu durumda da tabii ki finansal istikrarı riske atabilecek bazı durumlar oluşabileceğinden dolayı endişeliler ve bu bağlamda da ortak bir yasal çerçeve için çağrıda bulundular. Son haberimiz ise Singapur tarafından geliyor. Singapur Para Otoritesi kripto varlıklar ve DeFi kullanım örneklerini araştırmak amacıyla finansal kuruluşlarla bir pilot uygulama başlatacak. Bu finansal kuruluşlar hangileri diye soracak olursanız D B S, J P Morgan ve Marketnode olarak geçiyor. J P Morgan ve D B S'i belki daha sık duymuşsunuzdur. Oldukça büyük finansal kuruluşlar. Burada ilk etapta tabii ki araştırmalar yapılacak. Bunların etkileri gözlemlenecek ve bu anlamda da bir pilot uygulama başlıyor olacak. Bence adaptasyon konusunda önemli bir gelişme. Bunu da belirtmiş olalım. Glassnode tarafından yayınlanan günlük borsa akışlarına baktığımızda Bitcoin tarafında borsalara yüz beş milyon, Ethereum'da yüz beş milyon dolar değerinde giriş var. Tether'de ise sekiz yüz doksan bir milyon dolar değerinde borsalardan çıkış olduğunu görüyoruz. Veriler Bitcoin ve Ethereum tarafında sınırlı negatif, ancak Tether tarafındaki çıkış oldukça büyük. Bu anlamda bu önemli. Bunu direkt negatif yorumlarız. Neden? Çünkü biz piyasaya para girişi olmasını tercih ederiz. Ancak veriler kapsamında piyasadan bir para çıkışı olduğunu görüyoruz dün itibariyle. Dün Bitcoin otuz iki bin dolar seviyelerinin üzerini gördü. Bu bağlamda bu noktalarda belki kar realizasyonları yapılmış olabilir. Bu veri de onun bir etkisi olabilir diyelim. Evet, Bitcoin'in teknik analizine baktığımızda otuz bir bin altı yüz on dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz ve en yakın desteğimiz yedi günlük ortalamamıza denk gelen otuz bir bin üç yüz kırk üç dolar seviyeleri. Bu desteği kaybedersek otuz bin beş yüz yirmi dokuz bin beş yüz dolar bandında yine önemli bir destek bandımız bulunuyor. Burayı zaten görüyorsunuz. Burası bizim için oldukça önemli bir talep bölgesi. Yukarı yönlü hareketlerde otuz iki bin dokuz yüz on yedi dolar seviyesi hala bizim için bir direnç. Bu direnci yukarı yönlü kırabilir isek minör alçalan trendimizin üzerine denk gelen otuz üç bin sekiz yüz elli dolar seviyeleri direnç olarak çalışabilecek en yakın seviyemiz. Haftalık periyotta neden bahsetmiştik? otuz dört bin dört yüz otuz dört bin altı yüz dolar bandı. Bu band bizim için oldukça önemli. Burada minör alçalan trendin kırılımını görsek de yine de otuz dört bin dört yüz otuz dört bin altı yüz dolar seviyeleri bizim için önemli bir direnç seviyesi olacaktır. Ethereum'un teknik analizine geldiğimizde Ethereum bin dokuz yüz otuz dört dolar seviyelerinde fiyatlanıyor ve şöyle bir baktığımızda en yakın desteğimiz yedi günlük ortalamamıza denk gelen bin dokuz yüz yedi dolar seviyesi. Burayı kırar isek bin sekiz yüz seksen üç ve bin yedi yüz elli dolar seviyeleri destek olarak çalışabilecek diğer seviyelerimiz. Yukarı yönlü hareketlerde altmış günlük demanın önemine değinmiştik. altmış günlük demamız iki bin dokuz dolar seviyelerinde. Buranın kırılımı ile birlikte kademe kademe iki bin doksan bir, arkasından iki bin iki yüz kırk dolar seviyeleri direnç olarak çalışabilir. Gördüğünüz üzere dün altmış günlük demaya yaklaşmışız ancak tabii ki buralardan bir satış baskısı görmüşüz ve şu anda da bin dokuz yüz otuz üç dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz. Evet, günlük periyotta bir de D O T'un teknik analizine bakacağız. Polkadot'u inceliyoruz. Gördüğünüz üzere on nokta otuz bir dolar seviyelerindeyiz. Majörde bir alçalan trendimiz var. Bunu zaten gördük. Şöyle bir yaklaşalım. E, Fibonacci'nin yüzde ellilik düzeltme bölgesi on nokta on iki dolara denk geliyor. Burası bizim için önemli bir destek. Bu desteği günlük periyotta kaybedecek olur isek dokuz nokta on dokuz dolar seviyelerine doğru geri çekilmeler meydana gelebilir. Yukarı yönlü hareketlerde on nokta elli yedi önemli bir direnç. Gördüğünüz üzere üzerine iğneler attığımız zamanlar var. Ama on nokta elli yedinin üzerinde son iki gündür günlük periyotta bir kalıcılık sağlayamamışız. Eğer bu kalıcılığı sağlayabilir isek on bir nokta seksen beş dolar seviyelerine doğru ve arkasından on üç dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi izleyebiliriz. Yani kademe kademe on elli yedi, on bir seksen beş ve on üç otuz dolar seviyeleri bizim için önemli direnç seviyeleri. Evet, dört saatlik periyotta Jasmy'nin teknik analizine bakıyoruz. Gördüğünüz üzere burada da majörde bir alçalan trendimiz var ve ikincil bir yükselen trendimiz var. dört saatlik periyotta inceliyoruz. sıfır nokta sıfır yüz yirmi dokuz dolar seviyelerindeyiz. sıfır nokta sıfır yüz yirmi yedi dolarda en yakın desteğimiz bulunuyor. Bu desteği kaybeder isek hem bu yükselen trendimizin üzerine denk gelen hem de destek bölgemiz olan sıfır nokta sıfır yüz on sekiz dolar seviyelerine doğru geri çekilmeler görebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde arada şöyle bir direncimiz var. sıfır nokta sıfır yüz otuz beş dolar seviyelerinde bulunuyor. Burayı kırar isek alçalan trendimizin üzerine denk gelen sıfır nokta sıfır yüz kırk sıfır nokta sıfır yüz kırk bir dolar seviyeleri önemli direnç seviyelerimiz. sıfır nokta sıfır yüz kırk biri yukarı yönlü kırabilir ve kalıcılık sağlayabilir isek o zaman e, JASMY tarafında daha kalıcı yükselişler görmemiz mümkün olabilir. Neden? Çünkü majörden gelen alçalan trendimizi kırmış oluruz. Yine dört saatlik periyotta Raka'nın teknik analizine bakacağım. Raka'da sıfırları atarak söyleyeceğim. Kafa karışıklığı yaratmasın. beş yüz on altı dolar seviyelerindeyiz. Bollinger'ın orta bandına denk gelen beş yüz dört dolar seviyeleri en yakın destek seviyemiz. Bu desteği kaybetmemiz durumunda dört yüz yetmiş dokuz dolar ve arkasından Bollinger'ın alt bandına denk gelen dört yüz elli iki dolar seviyeleri destek olarak çalışabilir. Yukarı yönlü hareketlerde Bollinger üst bandına denk gelen beş yüz elli altı dolar seviyesi direnç görevi görebilir. Eğer buranın üzerine bir e, çıkış sağlayacak olursak beş yüz seksen beş dolar ve arkasından yedi yüz on iki dolar seviyeleri en yakın direnç seviyelerimiz. Evet, K C S'nin teknik analizine baktığımızda K C S'de daha önce aşağı yönlü kırdığımız majör yükselen trendimize bir aslında e, tepki geliyor şu an buranın üzerine. on yedi nokta elli yedi dolar seviyelerindeyiz. Gördüğünüz üzere tam bu seviyelerde yine bir e, direncimiz bulunuyor on yedi nokta altmış dolar seviyelerinde. Burası bizim için önemli. Bu direncin üzerinde günlük e, olarak günlük periyotta kalıcılık sağlayabilir isek o zaman işte kademe kademe on sekiz nokta sıfır beş, arkasından on sekiz nokta seksen dolar seviyeleri ve sonrasında bu alçalan trendimizin üzerine denk gelen on dokuz nokta yirmi yedi dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi görebiliriz. K C S özellikle bu düşüşten hızlı toparlanan kripto varlıklarımızın arasında on yedi nokta kırk sekiz dolarda da yedi günlük ortalamasına denk gelen bir desteği bulunuyor. Eğer bu desteği kaybeder ise o zaman kademe kademe on altı nokta kırk beş ve on yedi nokta sıfır yedi dolar seviyeleri destek olarak çalışabilir. Evet, videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve tabii ki unutmadım. Etkinlikle ilgili bilgileri vereceğim. on kişiye yüzer dolar dağıtıyor olacağız. Yani daha doğrusu yüzer tether dağıtıyor olacağız. Bu da bildiğiniz üzere zaten yüz dolara denk geliyor. Yani toplamda bin dolarlık bir ödül havuzumuz olacak ve on kişiye paylaştırıyor olacağız. KuCoin Talk'un yüzüncü bölümüne özel etkinliğimiz olacak bu da. beş Haziran tarihine kadar devam ediyor olacak. beş Haziran yirmi üç elli dokuzda etkinlik sonlanacak ve hem bu videonun hem de bu hafta boyunca yayınlanmış diğer videoların altında kazananları görebileceksiniz. Ama yapmanız gerekenlerden kısaca bahsedelim. Öncelikle tabii ki kanalımıza abone oluyorsunuz ve arkasından bu videonun altına neden KuCoin'i sevdiğinizi bir cümleyle anlatıp yanına da U I D adresinizi, yani KuCoin'de bulunan U I D numaranızı ekliyorsunuz ve yapmanız gerekenler tamamen bu kadar. Neden KuCoin ve U I D numaranızı yorum olarak bırakın. Belki de kazanan on kişiden biri de siz olursunuz. beş Haziran yirmi üç elli dokuzda etkinliğimiz sonlanacak ve siz altı Haziran tarihinde aslında kazananları bütün videoların altında görebiliyor olacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.